Of.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
İşte burası.
Ay harika olur ya burası. Birlikte güzel güzel çalışırız.
Çalışırız. Yaman da makineleri kuracak.
Bayağı vakit geçireceksiniz yani birlikte. Ya surata bak.
Bora, Bora. Hazal, Bora.
Ne burası ya?
Bora, Bora bak orada.
Ne burası ya?
Orada gördüm. Hazal bak orada bak. Hazal koş. Nerede çok uzaklaşmış olamaz. Nerede? Nereye gitti bu?
Yok tamam bak kimse yok.
Hazal oydu. Saçmalama gördüm. Saçmalama gördüm ya. Yemin ederim gördüm. Hazal oydu.
Ya yok, yok tamam.
Oydu.
Belki birini benzettin.
Hayır. Hayır. Bak yemin ederim beni barda gördüğü ilk gece gibi baktı.
Ya yok kimse.
Oydu gördüm.
Canım bak kimse yok, kendine gel ne olursun. Sakin ol.
Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Bora'ydı o. Bora'ydı o biliyorum, bana bir şey söyleme.
Hayır canımın içi.
Bora'ydı o, gördüm diyorum. Gördüm Bora'yı.
Ya bir sakinleşir misin?
Gördüm, nasıl sakin olayım? Bora'ydı diyorum Hazal. Bora'ydı tamam. Tamam bak şöyle sakinleşeyim. Benim bir şey yapmam lazım tamam. Yaman'a haber verebilirim. Çünkü o çok tehlikeli biri.
Canım içi ne yapıyorsun?
Önce gidip Yaman'ı arayacağım.
Bir durur musun ya lütfen?
Yaman'ı arayacağım. Yaman'la Okan'a zarar verebilir önce çünkü.
İmza atıp gideceğimi zannediyordum ama.
Ateş bir gelsin de. Başkanlığı oyladıktan sonra gidersin.
Nasıl? Zaten Ateş Başkan değil mi? Daha yeni oturttun onu koltuğa.
Kolay gelsin.
Meşgulat.
Gel bir otur. Otur şuraya. Canım içi bak ne olur panik yapma. Yok Bora falan ya.
Ne demek yok? Ne demek yok ya? Gördüm diyorum Hazal, niye inanmıyorsun bana? Gördüm, gördüm, gördüm ben onu.
Sonunda böyle olacağını biliyordum ya. Tüm sinir sistemin çöktü.
Hayal görmüş olabilir miyim? Hayır. Hayır gördüm ya. Gördüm. Deliriyor muyum ben? Hazal gördüm. Gördüm, yemin ederim gördüm oydu. Gördüm, gördüm Allah'ım. Hayır gerçekten gördüm.
Şundan bir yudum içer misin ne olur?
Oydu. Oydu gördüm.
Su iç biraz.